Büyükannemiz için video çekiyordum.
Ben de tam büyükanne hakkında konuşacaktım seninle dostum. Büyükanne bana konum atmış, biliyor musun?
Pekala, ne konum olacak?
Nerede olduğuna dair konum atarsın Darvin. Yani bir yerdeysen oranın...
Bizim için konum mu atmış?
Evet, bu doğru.
Aman tanrım Jack. Hadi hemen yola çıkalım.
Pekala, büyükanneyi orada bulalım.
Evet, onu orada bulalım. Acaba yüz ifadesi bizi görünce nasıl olacak?
Nasıl olacak acaba bizi görünce büyükannenin yüz ifadesi acaba?
Bilmiyorum. <laughs> Umarım güzel olur Jack.
<laughs> Ben de öyle umuyorum Darvin.
Pekala. O zaman orada görüşürüz büyükanne. Evet dostum, tam olarak buradayız. 5 metreye kadar doğru diyor. Sence 5 metre etrafta bir şey olabilir mi? Şu etrafa da bir bak Jack. Jack işte görüyor musun? Aa evet, burada bir kozalak var. Belki de buraya gelmişizdir. Lanet olsun.
Dostum, bunun kozalakla hiçbir alakası yok. Büyükannenin bize atmış olduğu konum tam, tam olarak şurası. Ayağını kıpırdatmayı kes ve konumu göster. Evet, tam olarak burası. Ama büyükanne bu konumu bize tam 4 sene önce atmış.
Ne?
Kötü enerji dışarıya.
Ah, tanrım, sanırım bir fırtına çıkıyor. Ah, ağaçlardan yağıyor işte. Ah, tanrım. Ah, yukarıdan her an dallar düşebilir. Aman tanrım. İşte fırtına başladı. Jack.
İç huzur.
O bir tarantula Jack. Ah, dostum.
İç huzur.
Şimdi o bir tarantula. Aman tanrım, tarantulalar çok zehirlidir. Tarantulalar çok zehirlidir Jack. Jack. Ah. Dostum.
Darvin, ne yapıyorsun dostum?
Ah. Orada bir tarantula vardı dostum. Seni kurtarmak istemiştim.
İp var lan.
Jack, iyi misin dostum?
Hey Darvin, Darvin kes şunu, ne yapıyorsun?
Bu da ne böyle dostum? Su içtiğimi sanıyordum ama tanrım o kadar güzeldi ki tadı.
Evet, bu da ne?
Lanet olsun. Dostum, bence gidip kendimize yapacak bir şeyler bulmalıyız. Zaten büyükanneyi de bulamadık, öyle değil mi?
Evet Darvin, aman tanrım. Burası ne kadar güzel bir yer.
Hey siz oradakiler.
Bunlar da kim?
Burada ne yapıyorsunuz bakalım? Da evet dostum.
Biz burada büyükannemizi arıyoruz dostum.
Evet bu doğru. Peki siz ne yapıyorsunuz ha? İzninizle çantamı şöyle koysam kıyafet değiştirme sırasında çok yorucu oluyor da.
Ben de ekipmanları şuraya bırakayım.
Pekala. Pekala çocuklar, lafı fazla uzatmayacağım. Biz burada bir belgesel çekimi yapıyoruz ve bizim ekibimizdeki iki salak oyuncu kayboldu. Ve yerine iki kişi arıyoruz.
Evet, onları kaybettim.
O yüzden sizden belki bir belgeselimize katılırsınız diye düşünüyorduk. Neyse canı cehennemi. O kahvaltı gerçekten de berbattı, öyle değil mi? <laughs> Dostum böyle yerlerde bile.
Evet, o ikilinin kaçacağı kesinlikle belliydi.
Evet ama yine de garip bir belgesel çekiyoruz. Ha. Tam yarısı, düşünsenize çocuklar. Tam yarısına geldik ya. Birden çıkıp gittiler. <laughs> Biz de düşünüyoruz ne yapacağız diye.
Aman.
Aynı onlar da sizin gibi bir çift gezgindi çocuklar. Aynı giyimi kuşamı sizler gibiydi ha. Öyle değil mi? <laughs>
Evet. Onları takımımıza dahil edelim.
Hey Jack, bu işe ne diyorsun dostum?
Dostum gerçekten çok şaşırdım. Böyle bir teklif insanın hayatına kaç kere gelebilir ki?
İnanılmaz. Evet.
Belgeselde oynayacakmışız. Bu çok iyi.
Bir belgesel dostum. Hep bir belgesel çekmeyi istemişim.
Evet.
Pekala. Gelin ve hemen çekime başlayın çocuklar. Onlara ne yapacağını söyle Mark.
Hemen anlatıyorum.
Kayda 3, 2, 1. Jack gel bakalım oyun.
Darvin biraz bekler misin adamım?
Pekala dostum.
Ormanda kaybolabiliriz. Onun için geldiğimiz yönün aksi istikametinde ok yönleri çizelim taşlardan ve kaybolmamaya çalışalım, olur mu?
Darvin oyun. Pekala dostum, sanırım bu oldukça mantıklı bir fikir gibi görünüyor.
Hadi gel bakalım. Bu tarafa doğru ok işareti çizmemiz gerekiyor. Yani o yönden bu yöne geldiğimizde buraya gitmemiz gerektiğini söylesin bize.
Pekala.
Ne dersin?
Tamam, bu çok harika bir fikir. Bu şekilde olacak değil mi Jack?
Evet.
Kestik. Hadi ama. Ne oldu patron?
Ne? Güzel oynayamadık mı?
Orayı dekorcular halletsin. Devam edin. Sonraki sahne. Son bir.
Pekala Darvin, hadi gidelim dostum.
Peki dostum. Kestik.
Ah pardon, bu tarafa doğru gidiyorduk.
Jack, dalga mı geçiyorsun? Yanlışlıkla arkanı döndün. Sıkıntı yok. Devam edin.
Kayıt.
Ya. Aman tanrım. Eğer buradan düşersem bu düştüğüm son yer olabilir. Ah, hadi ama. Hayatta kalmak için işte bazen böyle risklere girmek gerekiyor. Ah. Tutunacak güzel yerler buluyorum ki birden düşmeyeyim. Onlar çıkıntılı yerler. Ah, sanırım artık güvendeyim.
Evet, güzel provaydı. Tekrar çekiyoruz.
Hadi ama. Dinle dostum. Ben bu tehlike altına bir daha girmem, tamam mı?
Ya bu çocuğun adı neydi? Darvin mi? Darvin, bunu neden problem ediyorsun? Tekrar çekeceğiz bu bölümü. Hadi bakalım.
Elime bağlı bir ip bile yok. Tamam.
Hey Darvin, ne yapıyorsun orada?
He, biraz kaslı gözükmek için karın yapıyordum.
Pekala Darvin, şimdi senden bu sulu bölgeye kadar yüzmeni isteyeceğiz.
Dünya
Tam şuraya yüzeceksin.
şelaleye mi yüzmemi istiyorsun?
Gayet tabii ki.
Sen aklını kaçırmışsın. Ben o kadar iyi yüzme bilmiyorum bile.
Motor! Kayıt!
Aman tanrım. Jack, bir şeyler söyle.
Aa, acaba Darvin yüzmese? Ben de yüzme bilmiyorum ama beni gönderseniz.
Çekim.
Darvin, çok susadım ve suyun temiz olup olmadığı konusunda bazı şüphelerim var. O yüzden bununla bir pipet yapacağım. Buraya bir kömür parçası yerleştireceğim. Ardından biraz yosun ekleyeceğim. Daha sonrasında tekrar bir kömür parçası koyup tekrar buraya yosun ekleyeceğim. Sonrasında bunu rulo şeklinde sararak suyu pipet yardımıyla içer gibi yapacağım dostum.
Bu harika bir şey dostum. Bu harika bir şey.
Evet. Bak şimdi uyguluyorum.
Pekala. Onu görmeyi çok isterim. Kestik. Son 3, 2, 1, kayıt.
İşte pipet hazır Darvin.
Harika oldu Jack.
Şimdi onunla su içeceğim.
Aman tanrım, çok heyecanlandım. İnanılmaz.
Aa, çok lezzetli bir suydu.
Gerçekten de.
Ah, elimden düşürdüm Darvin.
Ah Jack.
Şimdi senin için yenisini hazırlıyorum ha, ne dersin?
Pekala. Kestik. Bu tarz akıntılarda yüzmemeniz gerekiyor. Şimdi bunu sebebini size göstereceğim. Bu akıntılar o kadar büyük hareketler oluşturur ki sizi asla kontrol edemeyeceğiniz şekilde sürüklerler. Pekala, şimdi buraya iyi bakın.
Darvin suya burada girmeliydin dostum. Akıntıya atma kendini.
Nerede girmem gerekiyor?
Bildiğin gibi yap dostum.
Hadi ama dostum. Oh, burası çok tehlikeli görünüyor patron. Ben geri dönüyorum. Eğer buradan düşersem bir daha çıkamayabilirim patron.
Kestik.
Patron!
Kayıtta mıydık?
Aman tanrım!
Hey Darvin dostum. Kayda devam edin.
Aman! Aa, gidiyorum!
Boğuluyor, onu kurtarın.
Gidiyorum! Gidiyorum! Ah! Ah! Kayıt.
Darvin bu ağacı gör...
Aa Jack, kestik. Dostum neden kameraya bakıyorsun ha? Sen profesyonelsin. Lanet olsun.
Pekala Darvin bu tarafta.
Pekala.
Ona doğru bakacağım.
3, 2, 1, kayıt.
Hey Darvin, bu ağacı görüyor musun? Birazcık yara almış ya. Bu reçeteden birazcık alıp tadına bakacağım. Bana katılmak ister misin?
Teşekkürler dostum. Sana afiyet olsun.
Sanırım yönetmen uyuyor. Çünkü ben kameraya bakarak hareket ettim ve hiçbir şey söylemedi.
Ben Jack. Dostum, stajyerler senin derdin ne? Sana kim onu yemeni söyledi ha? Aa!
Tadına bakacağımı sanıyordum dostum.
Pekala.
Bu yönetmen arka tarafta kahvesini içerken biz burada bir şeyler yapma mücadelesindeyiz.
Kestik. <laughs> Make-up işini yap. Pekala işe bak. Jack hazır mısın?
Pekala ben hazırım.
Kayıt. Kayıt.
Şu güzelliğe de bir bak. Ne kadar büyük bir ağaç.
Aman tanrım, aman tanrım. <laughs> Çok canım çekti. <laughs> Pekala. Kayıt. Kayıt.
Ne kadar da güzel bir ağaç dostum. Buraya iyi ki geldik.
Evet Jack.
Hele doğal görüntüler. Tanrım burası muazzam. Şu ağacın büyüklüğüne de bir bak. Dostum çok heyecanlandım.
Neden?
Sana sarılabilir miyim?
Elbette.
Heyecanım biraz dindi. Gerçekten çok hoş. Bana çok iyi geldi. Yönetmen oradan haklısın. Yönetmen bir şey desin yönetmen. Onun karar.
Yeter artık Jack. Ağaçta ne yapıyorsun sen ha? Hey Jack.
Böyle sarılmayacak mıydın?
Aa, pekala patron.
Darvin biraz bekle, şimdi senden 10 dakika nefesini tutmanı isteyeceğiz.
Ne?
10 dakika boyunca nefesini tutarak aşağılarda bir yerlerde yüz, tamam mı?
Bunu yapabilir miyim dersin?
Tabii ki de yapabilirsin.
Gerçekten mi?
Sana güveniyoruz.
Bunu yapabilir miyim?
Evet, hadi bakalım.
Pekala. İşte gidiyorum. Pekala, buradan atlayacağım patron.
Aman tanrım, Darvin için çok üzgünüm. 10 dakika nefes tutmak mı? Bunu değiştirebilirsiniz lütfen. Aa, bunu sıkıntı yapma. Bu üstesinden gelebilecektir. Darvin 10 dakika sessiz nefesini tutabilir. Evet bak. Gördün mü? Yok oldu bile. Bum bum bum.